Evet arkadaşlar, bugün sizinle birlikte tablet nasıl hızlandırılır? Hiçbir şey silmeyi silmeden istiyorsanız onu da çekerim. Abone olup like atmayı unutmayın. İlk önce fotoğraflar uygulamasına giriyoruz. Bu arada uyarayım, baştan Android şeylerde olur. Ben hepsini sildim arkadaşlar. Bu yüzden ben fotoğraf falan yok. Ama siz gereksiz fotoğrafları silebilirsiniz. Ve arkadaşlar Android'lerde böyle çubuk olur değil mi? Bunu böyle aşağıdan çekip tümünü temizlerseniz Android'lerde oluyor arkadaşlar. Bütünü temizliyor. Ama Apple'larda falan bilmiyorum. Ve sonra ayarlara gelip bütün ayarları sıfırla diyorsunuz. Bütün uygulama tercihleri sıfırla ya da. Tamam mı? Ama ben bunu yaptığım için her tercihimi sildi arkadaşlar. Bu sayede video çekemedim. Bu yüzden video çekiyorsanız siz kendi kendine gereksiz uygulama silebilirsiniz. Yani uygulamalar kısmına gelip mesela gereksiz uygulama mı var? Gelin buraya. Mesela bir oyun. Among Us mu? Oynamıyor musun? Gel kaldır diyebilirsin. Direkt kalıcı olarak kaldırıyor zaten. Güzel şey değil mi? Şeyler çok genişti arkadaşlar. Bende bayağı oyun var. O yüzden arkadaşlar bazılarını sileceğim. Ki tablet daha da hızlı olsun. Mesela bu. Kaldır. Tamam diyorsunuz. Ama eğer önemliyse silmeyin. Çünkü mesela ben bunu silersem şimdi size video çekemem. Bunu silersem Hacı silinir. Ama bu gereksiz mesela. Ama bu silinmiyor. Bu Hacı Yaz'la alakalı demektir. Bunu da silebilirim. G T A beş Mobile silelim. Bu A P K arkadaşlar. Ben bunu A P K olarak yüklemiştim. Ama olmamıştı. Ve arkadaşlar bunu da oynamıyorum. Hiç görmediniz.
Hesap makinesi devre dışı bırak. Durdurma yazılı. Bu hesap makinesini kullanmıyorum arkadaşlar. O yüzden zorla devre dışı bıraktırdım. Minecraft oynuyorum. Bunu oynamıyorum. Sonra istediğiniz, yani kullanmadığınız uygulamaları buradan silebilirsiniz açıkçası. Yani böyle silebilirsiniz. Ama bunu oynuyorum mesela. Bunu da oynuyorum. Bunu da oynuyorum. Bunu da oynuyorum. Bunu oynamıyorum. Ekran kendisini yenilediği için biraz yavaş olabilir arkadaşlar. Ama ben son model tablet olduğu için öyle hızlı görünüyor. Steam, bunu kullanmıyorum. Çünkü benim zaten kendi yükleme uygulamam var. Yani arkadaşlar buradan gereksiz uygulamaları silebilirsiniz. Haritalar. Haritalar. Kullanmam ama bu ne? Bunu silebilirim. Bunu kullanmıyorum. Bak bayağı uygulama sildim arkadaşlar. Görüyor musunuz? Ben size öğretirken bile ben işe yaramış oldu. Bu arada ben fare kullanıyorum. Belki sizde fare olmayabilir. Bu yüzden yani isterseniz faresiz de yapabilirsiniz. Lenovo, Samsung gibi şeylerde, yani Android şeylerde olur arkadaşlar. Bunu da oynamıyorum. Spotify bir uygulama. Yani eğer yüklerseniz yükleyin, yüklemezseniz yüklemeyin. Bir şarkı programı, istediğiniz şarkıyı açabiliyorsunuz. Mükemmel bir şey. Ve Temu'yu sil. Onu silmiyorum. Bu ikisini silelim. Bunu sil mesela. Bunu da oynamıyorum. Bunu da kullanmıyorum. Temu'yu da sileceğim arkadaşlar. Boş boş yer kaplıyor bunlar. Ama bunlar uygulama arkadaşlar. Eğer kullanıyorsanız silmeyin. Yani mesela hesabınız var diyelim. Ve onu çok kastınız. Ve bol bol oynuyorsunuz. Sakın silmeyin. Ben size öneririm. Ama isterseniz silin. Çünkü direkt uygulamayı yüklediğinizde direkt kalıcı olarak siliyorsunuz. Yani yeniden yüklüyor. Ama Apple'da da öyle bir uygulama falan var. Anladınız mı? Ve benim yaptığım hamleleri yapın yani. Ve arkadaşlar ve arkadaşlar sonra gelişmiş özellikler böyle şeyler olacak. Bu sadece Lenovo'da var. Ve genel ayarlardan geliyoruz yine. Geliştirici seçenekler. Bak bu Lenovo'da değil sadece. Bellek.
Buradan istediğinizi açabilirsiniz. İstediğinizi kapatabilirsiniz. Buradan bakın. İlla beğeneceğiniz olacaktır. Ama bak mesela bu. Hata ayıklama uygulaması seçin. Bazıları çok tehlikeli olabiliyor. Bak bunu açın. Bu hacınızı daha fazla kullanır ama yani daha da hızlı olmasını sağlar. Hacınızı kullandırır ve daha da hızlı olur. Ve buradan buradan da her hepsinin şeyini şey yapabilirsiniz arkadaşlar. Tüm uygulada varsiyar falan yapabiliyorsunuz. Yenileme hızını yani böyle oluyor. doksan falan oluyor. Ama bu gerek yok. Sonra sonra arkadaşlar sonra bunlar kapalı olsun arkadaşlar. Mesela açık diyelim. Bak ne kadar yavaşladı. Ama yanlışlıkla şey yaptım. Gördünüz mü? Gördünüz mü arkadaşlar? Tableti zorluyor. Ve bunu da açın. Çünkü bu arkadaşlar bu neymiş? İzin vermeyin bunu arkadaşlar. Ve bunu açın ve bunu da açın. Bu ekranı oluştururken hep zaman gigabyte açar. Bunda daha da hızlandırır arkadaşlar. Ve tablet nasıl hızlandırılır? Ve ve arkadaşlar bu kadar. Ve arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın.
Ve arkadaşlar tabletiniz hızlandı. Depolamaya bakın. Bak kırk dokuz. Bak C D kart. Ve uygulamalarda neler varmış? Bunu bol bol yapın ve silemediğiniz uygulamaları yapabilirsiniz. Ve bu kadar da arkadaşlar, artık çok alanınız var. yüz yirmi sekiz gigabaytınız varken on altı gigabaytınız var. Abone olup like atmayı unutmayın.